Doktor Ali Bey'e mi haber versek acaba?
Cemile mi? Ne oldu? Kötülüğü verdi mi yoksa? Ay oğlum bakıversene. Oğlum. Allah yarabbim. Bir Allah'ın kulu da bir şey diyemezdi bari. Oğlum.
Buyur teyze.
Gelinim hasta. Buraya getirverdim. Tek başınayım. Bir telefon ediverem. Müsaade var mı?
Olmaz teyze. Bu umumi telefon değil. Sen iki kat aşağı in. Kantinin yanında telefon var. Oradan açabilirsin.
Bak oğlum, gelinim hasta. Yalnız. Bir ben varım. Koca karı halimle. Nasıl inem ben oralara? Ha, bir müsaade edin.
Olmaz dedik be teyze. Uzatma işte. İşimiz gücümüz var.
Ee, ben telefon edeceğim. Etme de görüveren bakalım. Dört mü üç mü bu? Nedir bu?
Efendim?
Ali.
Buyur anne.
Cemile.
Ne oldu Cemile?
Hastaneye getirverdim. Vaziyeti iyi değil, hiç iyi değil. Çok fena.
Hangi hastane anne?
Eyüp Hastanesi'ndeyiz.
Eyüp Hastanesi. Tamam, hemen geliyorum.
Ali? Ali! Ne oluyor? Nereye gidiyorsun sen? Sen Cemile gidiyorsun yani.
Kes sesini.
Aylin. Ne olur ağlama. Ne olur dayanamıyorum.
Artık Murat da beni satın alınan bir mal olarak görüyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.